Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da e, karakter yapımı, yani yeni bir e, gizli aşka yeni bir tane karakter getiriyorum. Artık bitmedi bu karakterler diyeceksiniz ama e, getirmem gerekti diye düşündüm. İsmini söylemeyeceğim. Bu arada kız ve erkek gelecek. İsimlerini söylemeyeceğim. Dizide öğrenin istiyorum. Yani hep bir yere kadar mı dizi çekmek? Kendimi özledim resmen. O kadar çok dizi çektim ki kendimi yönetmen falan hissediyorum yani. Hakikaten de. Bu arada e, durmadan mesela e, en çok karıştırdıklarımı siz de biliyorsunuzdur. Emre'nin annesi babası, Ece'nin annesinin babası. Bunların isimleri bir türlü aklıma gelmiyor yani. O yüzden de bir tane deftere bütün karakterlerin ismini yazdım. Yani Ece bölümü için çok uğraştım. Şey, Gizli Aşk için çok uğraşıyorum. Yani bir like'ınızı alırım. Bu arada canlarım, ciğerlerim, hakikaten de güzel bir tane karakter yapmak istiyorum. Ama iyi bir karakter yok. Yani bu arada karakterim nasıl biri olduğunu kendiniz şey yapın. Normalde söylerdim. Ama söylemek istemiyorum neyse. En son dizide kalmıştım. Yani resmen yani ben artık diziyi çok sarmaya başladım. Ve durmadan dizi çekiyorum. Yani başka bir şey çektiğim yok. Dedim başka bir şey çekeyim. Yani canım arka... Ay bak bu Ece'nin bu kombini o kadar yani yaptığım en iyi kombin olabilir. Ee, yeni bu arada bunları sileceğim, bu eskileri de bu kıyafetimi almam lazım. Böyle çok eskilere durun. Ee, aşırı eskilere gitmek istemiyorum çünkü zaten yerim kalmadı. Bir kız kızı buraya yapayım. Bir, bir tane kız bir tane erkek yapacağım ya. Erkeği bu tarafa yapayım ya da yok. Şu yan yana olsun ya. Erkeği bu kızı bu tarafa, erkeği de bu tarafa. Okey. Birinci ben artık tablet kalemimi kapatıyorum. Ben tablet kalemiyle yapamıyorum. Ay durun, hapşır, hapşır. Konuşamadım. Sanırım hapşırım muydu? Gelmiş. Neyse. Güzel bir saç arıyorum. Bulamıyorum. Yani niye demiş, niye diye sormayın. Her zamanki ben işte yani. Arkadaşlar o saç var ya, örgülü, örgülü saç. İşte o saçı arıyorum. Ee, düşünüyorum bu kısa saç bölümünde. Çünkü o kadar egzotik bir havası var ki o saçın. Ee, bu arada o saçı bugüne kadar hiçbir yani burada görmedim. Hakikaten yani bir düşünüyorum. <clears throat> Ee, kızın yapıyorum bu arada. Kızın saçını e, yapmak istediğim modeli bulamıyorum ki.
Bakın ya, bak sinir krizi geçireceğim ya. Ben biliyordum böyle olacağını. Arkadaşlar belki de eski bir saçtır da benim aklıma gelmemişti diye düşünüyorum da hayır. Desem güncelleme yapmadım. Yeni yaptım güncellemeyi, anladınız mı? Çünkü arkadaşlar burayı biliyor musun neden bakıyorum? Burada da kız saçları var da o yüzden bir... Bunu, bunlar mı yani? Aa, erkeğe bu olabilir. Bakın mesela bu kız saçıysa diğer kız saçı da bence bu tarafta. Arkadaşlar Allah'ını seviyorsanız, gör, görüyorsanız belki de biliyorsunuz, yorumlara yazar mısınız? Aa, iyi de ben bunu bulamam ki böyle. Bakıyorum da eski saçı da değil yani. Şimdi ne yapacağım? Aa, bu Ketsey'in saçları değil mi? Yani bir ara yapmışlar ya öyle. Aa, burada. Arkadaşlar gözümün, evet ya bu, bu çok egzotik gelmiyor mu size de? Kızların, ay kızın saçının rengini sarı yapacağım. Hadi bu kıza çok sarı yakıştı. Ay Allah. Bu kızı biraz farklı yapmak istiyorum diğerlerinden. Ee, çünkü bütün biliyorsunuz ki kız karakterlerin birbirlerine çok benziyorlar. Doğru, ana karakter değil. Ee, tabii ki de Ece kadar güzel olamaz. Ay gözüm yaşardı ya. Şu an doğru. Aa, gözüm nasıl yaşardı? Gözüm çok yaşardı. Neyse bakalım. Da şu an burun arkadaşlar, bana lütfen burun önerir misiniz? Yani, yani hakikaten de tek sorun falan olabilir burun. Burnum o kadar kötü ki yani burun bulamıyorum yani. Bence burun çok yani hiç hiç ama hiç yani. Ya yeni burunlardan bıktım ya, ne olur bu. Ya Toca Boca Allah'ını seversen bu burunlar ne? Allahu Ekber, böyle burun mu oluyor ya? O bu ne yani? O küçük burunlardan bu kalmış. Niye yani? Toca Boca çıkardım hepsini yani.
Hani bunlar var da diyeceksin sen yani bunlar yetmiyor mu yani? Bu arada bitti mi? Bitti sandım ya yine de. Hatta ben direkt baktım. Evet, bitmiş. Olabilir o zaman. Bir şeye geçelim. Kaşın formasını öğrenmek istiyorum ki kaş iyi bir kaş değil yani bu kıza hiç ama hiç yakışmadı. Bu da niye bu kadar uzun? Ben ince kaş seviyorum, ince. İnce dediğimde normal yani. Bu hiç normal değil ki. Hadi benim kullandığım biraz fazla ince. Ama idare ediyor. Bu arada kaşı bulamadım galiba. Bu ne yani şimdi bu kaşın burasındaki ne? Arkadaşlar kaşı bulamıyorum. Ve o kaş o kadar zor bir kaş değil ya. Bak bak Allah'ını seversen ya. Burada bin bir çeşit kaş var. Bak şimdi kaşla uğraş değil mi? Yemin ediyorum ben de diyorum ki benim videolarım niye bu kadar uzun oluyor? Hani diğerlerinin videolarına bakıyorum birçok Toca Boca kanalına. Yani sevdiğim iki üç Toca Boca kanalı var. Yani geri kalanlarını seviyorum tabii ki de. İsim vermeyeceğim çünkü aslında hepsi bütün Toca Boca çekenler benim için çok e, değerli. Yani benim düşüncemde çok tatlı, samimi durdukları için. Arkadaşlar o kaşı e, şey bulabilirim. Böyle önü açık. Aa, bu saçıymış işte. Bu arada az önce bulduğum yeri unuttum. Burada mıydı? Evet. Yani bu kaşıymış. Ee, dudağı bu arada de, şeyin de dudağını değişmek istiyorum. Ece'nin dudağı yazık, hep öyle sade bir dudağı var ki. Ve ben bu kıza farklı bir dudak yapmak istiyorum. Benim eskiden bir tane karakterime, erkek karakterime kullandığım ağız vardı. Bunun bu bir tarafta olan versiyonu. Aslında onu aramıyorum yani. Şu an başka bir şey arıyorum. Bulabilirsem onu süper olur da bu da değil mesela.
Arkadaşlar ben bulup geleyim ya da biraz beğenip o kadar aradım ve sadesinin iyi olduğuna karar verdim. Bu kıza da til yapmak e, şey, bundan yapmak istiyorum ya da til yapmak istiyorum. Ee, bir tile bakmak istiyorum. Da bunun içeri nerede? Til değil ki bu. Şey değil mi bu? Bulamadım ismini, neyse siz biliyorsunuz. Arkadaşlar şu an okul alışverişimiz için şeyler yapıyoruz. En iyisi size burada video çekiyorum bakın. Değerimi bilin. Bilin. Neyse buna güzel bir çok tatlı bir kombin istiyorum. Ece'nin ya kendi yaptığım kombinleri daha çok beğeniyorum aslında. Ay, çok beğeniyorum kendi yaptığım kombinleri peki. Ay bakın şöyle bir. Ay çok tatlı. Lan bu kız Ece'den tatlı oldu. Gidip aynı burnu Ece'ye de yapacağım. <laughs> Ece'nin uzun zamandır burnunu ve ağzını değiştirmek istiyordum. Ee, hele ki burun hiç içime sinmiyordu. Yani bilmiyorum, birkaç videoda kalbi söylemiştim. Diye biliyorum, bilmiyorum ama. O kadar çok fazla. Bakın bu burun mu yapsak? Aa bak aslında bu normal insanların da biraz küçüğü. Normal insanların burnu gibi duruyor. Niyeyse bak bak şeylerin, bu da çok tatlı kız ya. Ece'yi seviyorum yemin ederim ya. Ece çok bence sempatik bir kız. Bu arada aa Emre'nin de acilen burnunu <clears throat> Emre'nin de burnunu değiştirmem lazım ya. Benim karakterlerimin burnu çok kötü. Ee, şöyle söyleyeyim. E, Toca Boca ilk başladığında bu burnu seçmemin tek sebebi gözüme aşırı güzel geliyordu. Bakın bu burun kadar güzeli gelmiyordu. Bu arada çok güzel de geliyor gözüme. Ee, şimdi gözüme hitap etmiyor. Bu arada bu çocuğun yazık. Ee, bu arada çocukları çok iyi bilirler. Beni izleyenler çocukların kim olduğunu. Bu Barış'a falan demek istemiyorum. Bu kim? Arkadaşlar bunun kim olduğunu A, a, şey Arda. Lan ben Arda'yı hep karıştırıyorum. Neyimiz var? Nineyi artık çıkarmak istiyorum.
Ee, bu erkeği de lan kızın sempatikliği yani o kadar tatlı bir kız ki. Kızı baş karakter. Aa, bu kızı asla baş karakter yani bu kız olmayacak. Baş karakteri hep Ece yapıyorum biliyorsunuz ki. Ee, bir dizi daha çekeceğim ya, okul dizisi. Ee, o zaman Ece ile bu baş karakter olacaktır. Büyük ihtimal böyle bir şey yapabilirim. Yani öyle içime öyle doğdu. Yapabilirim bakın. Erkek saçlarını hiçbir fikrim yok. Bulamazsam bu diyeceksin de bu da hiç yani gözüme hitap etmedi. Daha da kötü be. Erkek saçlarında seçenek çok az. Yani ben bunu bir söyleyeyim ya. Seçenek aşırı az. Toca Boca rica ederim seçenek getir bu erkeklere. Yani kızlara o kadar çok seçenek var. Erkeklere o kadar... Yani gözüme arkadaşlar bu ne? Ben bunu mu koyayım yani? Ay bunu bilenler bildim. Ben koymuş muyum, koymamış mıydım? Gözüme hitap eden olmadı. Rica ederim. Karakterimin saç hakkında iyi bir yorum yazarsınız sevinirim. Yani ablacığım güzel ya da güzel Zeynep'ciğim diyebilirsiniz. Bana mısın Zeynep falan da diyebilirsiniz. Yani lütfen şey o bu gibi direkt ya mesaj yazanlar var. Lütfen öyle yapmayın ya. <laughs> İnsanın gururlarıyla oynuyorsunuz yemin ederim ya. Ya ben bekliyorum ki bana bir hitapla bulunacaklar. Allah'ın hitabını bulunmuyorsunuz. Yani insan böyle mi? Böyle mi çağrılır? Böyle mi şey yapılır? Üzülüyorum ben böyle olunca arkadaşlar, yemin ederim ya. Ben şimdi bekliyorum güzel güzel yorumlar, hitap yorumlar. Pat bir geliyor. Yorum böyle şey geliyor. Ay bu burun çok güzelmiş. Hepsine mi yapsam? Benim <clears throat> yalvarıyorum gaza getirmeyin. Ay. <clears throat> Boğazım ağrıdı ya. Arkadaşlar bu erkeğin e, e, şeyleri, kaşları gözükmüyor. Ben de pek de bu erkek bir de erkek ki kaş seçmeyelim buna, değil mi? Bence bu erkeğe kaş seçmeyelim. Bakın nazik her zaman herkese koydum. Kaşı buna da koyacağım. Saç çok. Bu çok sinirli gösteriyor. Aslında biliyor musunuz? Ben hep düşünürdüm ki yüzümüzdeki ifadeleri belli eden sadece gözler ve erkekteki ağız falandır. Ama aslında en çok belli eden sadece kaşlardır. Yani kaşımız bir çıt eğilsin yani anında belli oluyor. Sinirli miyiz, komik miyiz, gülüyor muyuz, eğleniyor muyuz, üzülüyor muyuz, değil miyiz? Bakın bunlar direkt belli oluyor. O yüzden ben ee, suratımızda ifadeleri daha çok belli eden Sadece ve sadece kaş olduğunu. Bu arada bu erkeğin kombini süper değil mi? Bu erkeği niye böyle bir şey yapmışız değil mi? Bu erkeği takım elbise giydireceğim. Bak bu iyi. Ya da takım giydirmesem de salaş bir kombin yapsam ona. Çünkü bu erkekten o kadar öyle bir vibe aldım ki. Bir bakar mısınız? Bu erkek çok fazla resmi durmuyor. Mesela Emre çok resmi duruyor. Bu arada Emre'yi resmi değil, resmi değil diyenleri. Ben size burada ne diyeyim artık? Renk körü müsünüz? Ya da kör müsünüz? Canlarım bunu nasıl görmezsiniz? Yani Emre o kadar resmi ki. En resmisi Emre. Ee, bir de spoilerımızın biri daha var. Ee, o şey. Ama arada siz Barış'ı da görmediniz. Aa, biraz spoiler gibi oldu ama bundan sonraki bölümlerde olacak o Barış. Burada bunları niye hiç kıza giydirmiyorum? Çok güzel bir kombin yapmış Toca Boca. Erkekten bu vibe'ı vermedi. Yani. Bu da bu vibe vermedi yani. Ama çok tatlı değil mi? Ben artık bu ikisi favori. Şaka şaka. Bunların ne olduğunu, isimlerini bile söylemeyeceğim. Bırakın şey olsun. Sadece siz bana bunu söyleyin. Ee, bunlardan ilave belki birkaç kişi daha yaptım. Bu arada isimleri şu an sa- saçma sapan isimler yoruma yazar mısınız? İsim buldum evet ama belki bir tane bir karakter yapacağım. Ama bu ilerideki yani belki otuzuncu bölümlerde sezon finaline yaklaşınca ortaya çıkan bir... Bu arada bunlar sezonlar falan şey yapmayacaklar. O kadar uzun kalmayacak. on beşinci bölümlerde falan bunları görebilirsiniz, bu ikisini. İkisinin ne olduğunu bile söylemeyeceğim. Yani o derece bir gizlilik var değil mi? Al işte bak bana bak, görüyorsunuz değil mi? Benim bu ay bayağı gördüğüm kombin çok içime yattı yani. O kombin aşırı hoşuma gitmeye başladı. Şu an gidip o kombini alıyorum, o kombini. Giymiyorsanız alıyorum. Şu. Aa bak ben bunu Ece'ye giyindiririm ya. Giy giyindiririm. Giydiririm yani. Söyledim. Ay bunu Ece'ye giy. Ben de bir arkadaşlar son zamanlarda bana bir şey oluyor yani. Beğenmediğim yani şey başladığında Toca Boca'ya yeni başladığımda dünyanın en saçma kombinleri dediğim şeyler. Yani şu an o kadar çok beğeniyorum ki bana ne oluyor yalvarıyorum söyler misiniz? Bu ne ya? Bu bebeği niye yaptım? Ne yaptım hiçbir fikrim yok.
Burada bir tane erkek. Bu ya da bu. Oh. Ay bu çok şöyle duruyor böyle kaslı. Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Şimdi size söyleyeceğim, siz de fark edeceksiniz. Ee, Toca Boca yeni bir karakter oluşturduğunda mesela açıyorsunuz ve anda yeni bir karakter veriyor ya size. Hep karakterlerin e, bakın kaşı falan belki buradaki falan böyle çıkmıyor. Ay kaşı, yüzü, burnu, ağzı, dudağı, göz şekli bile aynı oluyor. Hatta size bir tane subut gösterelim mi? Bunu şimdi fark ettim. Bakın. Al. Gene A, aynı ağız, aynı burun. Tabii ki bu sileceğim artık, yeter arkadaşlar. Maksimum saçı da aynı veriyor yalnız. Hayır hayır. Bunun, bunun saçı aynı da bu niye yani? Bunun saçı elim mi değdi acaba bunun saçına? Arkadaşlar neyse bir videoya bakayım. Uzanmamış çoktan. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Bu arada ha karakterlerimin aynısını yapmak istiyorsanız, hele ki dizi çekiyorsanız rica ediyorum sizden. Lütfen benden izin alarak yapar mısınız? Hele ki bu iki karakteri ve Ece ve Emre'ye, baş karakterlerime bu iki karakteri aynısını yapmayın. Eğer ki yapmak istiyorsanız da sadece icazı almanız yeterli. Yok dizi çekmiyorsanız da yapabilirsiniz. Sorun değil. İzin bile almanız gerekiyor. Ama dizi çekiyorsunuz. Ya ben bu karakteri bir yerde görürsem en azından altına beni etiketler misiniz? Yani bakın izin bile almak istemeniz gerek yok. Altına etiketleyin. Videonuzun altına beni etiketleyin. Tamam mı? Ki bundan bulundu. Yani bilinsin canım benim bu oldu. Bu, bu sanat eseri benim. Hakikaten yemin ederim kimse de görmedim. Bu alt burnu. Görüyorsunuz sizlerle beraber yaptım. Kesinlikle kimseden görmedim. Ben bu saçı görüyordum durmadan birilerinde. Herkese görüyordum bu saçı. Ama benim karakter yerinde yoktu yani. Vardı da gözüm görmüyordu orada. O yüzden rica ederim yaparsanız benden izin alın. En azından beni etiketleyin videonuzda. Hakikaten görürsem yorumunuza yazacağım ha bakın bu karakter benim diye. Hakikaten arkadaşlar yani video çekiyorum burada ama ben de yapıyorum işte o aynı karakterleri siz de yapıyorsunuz. Tabii ki de benim takipçimseniz. Ay asla benim takipçilerim benim karakterlerimin izin bile almasına gerek yok gerçi. Ha, izin bile değil. Onlara full serbest. İstediğinizi yapın. Ama benim takipçim değilseniz, bana abone değilseniz rica ediyorum ve video çekiyorsanız, yani dizi çekiyorsunuz, dizinde bunu kullanmak istiyorsanız, hatta isimleri de dahil olmakla e, isimler alabilirsiniz, isimleri alabilirsiniz. O sıkıntı değil. Yani bu yeni karakterlerimin aynısını ve baş karakterlerimi. Geri kalan değil mi? Emre'nin babasını mı istiyorsunuz, annesini mi istiyorsunuz? E, kim yaparsanız yapın. E, Derin, Arda, Emre, Ece ve bu iki karakterin rica ediyorum aynısını yapmayın.
Hiçbirini bir yerde görmedim. Yani hiçbirini. Tamamen kendi. Hele ki Ece'yi, Ece'yi hiçbir yerde görmedim. Ben Pinterest'te kendi karakterimi almak için aynı saç, aynı modelin ismini bile yazdım ama bulamadım. Yani ki Pinterest'ten kopyalayayım, yapıştırayım diyecektim ki Pinterest'te bir tane fotoğraf bulamadım. O yüzden kendim yaptım arkadaşlar kapak fotoğraflarını. Yani düşünün yani kimse yapmamış. Bir de bu yeni karakterlerim çok içime sindi. Rica ederim yapacaksınız da izin alıp yaparsanız çok e, mutlu etmiş oluyorsunuz beni. Eğer ki takipçimseniz sıkıntı değil. E, beni alt etiketlemeniz bile yeterli. Buna gerek bile yok hatta. Yani o derece size hakikaten takipçim olmak bir başka hissettirmiyor mu? Sizce yani beni bir başka hissettiriyor. De, de bu Ece kullanılan şey pardon. Ay yeni karakterimin ismini diyordum ya size. Ece değil bu arada. Yani o kadar Ece demişim ki. Karakterimin ismi tamam farklı. Ee, çok sevdiğim bir isim. Ama niyeyse o ismi kullanmak aklıma bile gelmemiş. Hakikaten o ismi kimsede görmedim yani. Kimsenin de kullanmamış yani. Niye kullanmamış? Bence çok şık bir isim. Ee, Ece'nin sadece... Dur bakayım bu. Böyle yaptım. Ha. Ece'nin ve onun biraz hafif benzerliği olabilir suratan. Yani hafif derken bayağı suratını kopyalamışım bunu. Ama böyle sevdim. Benim karakterim sonuçta. Ya size sadece o duyarını istiyorum. Yani rica ediyorum. Çünkü ben kimseden bir karakterini çalarsam veya da karakterini alırsam, kendi karakterlerimde kullanırsam bunu mutlaka ki ona söylerdim. Ve aynı e, samimilikte, aynı hakikaten de kimseye hiçbir şey söylemiyorum. Sadece demek istediğim yani karakterimin aynısını yapmak istesiniz. Evime gerek yok. Evimin aynısını yapabilirsiniz. Sorun değil. Sadece karakterlerime özen gösteriyorum. Anladın mı? Yani onlara biraz şey oluyorum. Onlara biri kullandığında ve ben hala izin almadığında hiç beni etiketlemeye boş yere benim ismim bile geçmeyince hala o, biliyorum ya benim karakterim. Ee, bu arada şöyle bir şey var. Ben bugün bu karakteri yaptım ya. Eğer benden önce yaptıysanız bu sorun değil yani. Ben bir şey söyleyemem. Bunu ne söyleyebilirim ya? Benden önce yapmışsın sonuçta. Ama benden sonra yaptıysanız zaten anlarım bunu benden aldığınızı. Yani sadece onu demek istiyorum. Ya bir aboneniz yeter. Bakın abone olursanız hiç etiketlemeye bile gerek yok. Ya benim takipçilerimi o kadar çok serbestler ki benim fikrimce. Ee, takipçilerim evimi de kopyalayabilir. Ece'yi bile kopyalayıp baş karakter yapabilir. Buna hiçbir şey söylemiyorum. Sadece biraz dizimin e, şeyini çalmazsanız sevinirim. Çalmazsanız öyle de söyledim ki yani biraz şey gibi oldu. Yani almazsanız diyelim.
Ee, neyse canlarım ciğerlerim, kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Hakikaten de ben kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın cümlesini hiç sevmiyorum kullanmayı. Ama söylemeyince de hiç abone olmuyorsunuz ha. Ay bir de kırk dört yapmışsınız, sağ olun. Peki benim cümlelerim arasındaki hiçbir alakası olması. Hakikaten de bir süre söylemeyin mesela o cümleyi. Abone olmuyorsunuz. Abone boş ver, izlenme sıfıra iniyor yani, sıfıra. on izlenmedi. Bir de Gizli Aşk niye bu kadar az izleniyor? Oysa ben bu Gizli Aşk için o kadar uğraştım yani, geberdim burada Gizli Aşk için. Neyse kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Bay bay.